El-Babu Sani ifteale yefteilu iftialen. İkinci bab. Yani sülasi mezidu fihilerin ikinci çeşidinin ikinci babına geldik. Birinci çeşidi bitirmiştik zaten. İf'al, tef'il, mufaale babı. Onları okumuştuk. Yani bir harf arttırılarak elde edilen üç bab vardı, üç kalıp vardı. Onları öğrenmiştik. Sonra ikinci çeşide geçtik. İkinci çeşit de iki harf arttırılarak elde edilen bablardır. Onlardan birinci babı okuduk. İnfial babını okuduk. İnfeale yenfeilu infialen. İnfial babını okuduk. Bugün neyi okuyoruz? İftial babını okuyoruz. İfteale yefteilu iftialen. Dikkat edin ne olmuş? Feale, fealenin başına esreli bir hemze getirilmiş. Yani kesreli bir hemze if olmuş. If. F ile aynı arasına T harfini arttırmışız. İfteale olmuş. Mesela nasarayı bu kalıba getirelim. Ne olur? İntasara. Bakın ifteale intasara. Evet. İfteale yefteilu iftialen. Nasarayı bu kalıba getirsek intasara yentasiru intisaren olur. Demek ki kalıp ne? İfteale yefteilu iftialen. Mevzunuhu bu vezinde gelen herhangi bir fiil. İctema'a yectemi'u ictima'an. İctema'a yectemi'u ictima'an. Aslı cema'a. Sülasi mücerredi cema'a. Cema'a topladı. Cem etti, topladı. İctema'a toplandı. Evet. İctema'a. Çekim nasıl? Aynen nasara gibi. Mazi ictema'a. Çekiyoruz. İctema'a, ictema'a, ictema'u, ictema'at, ictema'ata, ictema'na. İctema'te, ictema'tuma, ictema'tum, ictema'ti, ictema'tuma, ictema'tunne, ictema'tu, ictema'na. Mudari yectemi'u, yectemi'ani, yectemi'une, tectemi'u, tectemi'ani, yectemi'ne, tectemi'u, tectemi'ani, tectemi'une, tectemi'ine, tectemi'ani, tectemi'ne, ectemi'u, nectemi'u. Böyle çekilir. Tabi bunlar şimdi zorlanabilirsiniz çekiminde. Ama zamanla alışacaksınız. Zamanla size çok kolay gelecek. Mühim olan dersinize devam etmeniz. Ümitsizliğe düşmemeniz, devam etmeniz. Her şeyi insan bir anda öğrenemez. Her şeyi ilk derste öğrenemez. Zamanla öğrenir. Yeter ki dersinize devam edin. Mutlaka zamanla açılacaksınız. Size meleke haline gelecek. Daha birçok kitap okuyacaksınız. Burada öğrenmediğinizi başka kitapta öğrenin ama gayret gösterin. Evet. <clears throat> Evet. Demek ki ifteale yefteilu iftialen kalıp İçtema'a yectemi'u ictima'an da bu kalıpta gelen herhangi bir fiil. Ve alametuhu alametine ve alametuhu alameti en yekune olması. En yekune olması madihi madisinin olması ala hamseti ahrufin. 5 harf üzerine. Çünkü iki harf artıyor ya sülasinin üzerine, yani üçlü fiil üzerine iki harf arttırarak elde ediyoruz. Madisi yani mazi sigası 5 harf üzerine oluyor. Neyin artmasıyla? Biziyadetil hemzeti, hemzenin arttırılmasıyla. Biziyadetil hemzeti fi evvelihi. Bakın ifteale. İşte başında hemze var.
Biziyadetil hemzeti fi evvelihi ve ta'i. Bir de ta'nın arttırılmasıyla. Biziyadetil hemzeti ve ta'i. Hemze ve ta. Peki ta nerede artıyor? Ve ta'i, yani ta'nın arttırılmasıyla, t harfinin arttırılmasıyla beynel fa'i vel ayni. Fa ile ayn arasında, yani fa'ül fiil ile aynül fiil arasında. Bakın ifteale. T nerede gelmiş? F ile ayn arasında gelmiş. Yani birinci harfle ikinci harf arasında. Mesela intasara, bakın nasara'nın birinci harfi nun, ikinci harfi sad. Arasına t getiriyoruz, oluyor intasara. Evet. İntasara oluyor. Nasara ya, intasara oluyor. Demek ki bu bab nasıl oluşuyor? Ve alametu en yekuna madi ala hamseti harfin, mazisi 5 harf üzerine geliyor. Bi ziyadetil hemzeti fi evvelihi. Evvelinde hemzenin arttırılmasıyla ve ta'i, bir de ta'nın artırılmasıyla beynel fa'i vel ayni. Fa'ül fiil ile aynül fiil arasında, yani birinci harfle orta harf arasında t artırılıyor. Ve binauhu, binası eydan, bir önceki bab gibi eydan, yani bu da. Eydan hani şeyde de geçmişti. Binanın başında da geçmişti. İkinci kalıbı okurken. Darabe yadribu okurken o da hani demiş ya eydan, o da bir önceki gibi müteaddi demişti. Galiben müteaddi için. Burada da eydan, bu da bir önceki gibi lil mutavaati. Mutavaat içindir. Mutavaat nedir? Öğrendik. Mutavaat dedik, müteaddi bir fiilin etkisinden dolayı meydana gelen eseri ifade etmektir. Mutavaat budur. İşte burada bu kalıpta, bu babta mutavaat için kullanılıyor. Mutavaat için kullanılıyor. Ve binauhu, binası eydan, bir önceki gibi, bir önceki kalıp gibi bu da, eydan bu da lil mutavaati, mutavaat içindir. Nahvu örnek, cemaatu topladım. Cemaatu topladım. Cema'a topladı. Cemaatu ben topladım. Nasartu ben yardım ettim. Nefsi mütekellimi vahdehu. Emsilede gördük. Evet, cemaatu topladım. Cema'a fiil, tu fail. Cem etmek fiil. Burada cem etme fiil. Fail kim? Ben. Cemaatu ben topladım. Mef'ul nerede? El ibile, develeri topladım. İbil deve. Cemaatul ibile, develeri topladım. Fe ictema'a. Fe netice ne? Netice ne oldu? Ben topladım. Onlarda hangi eser meydana geldi? Fe ictema'a toplandı. İctema'a toplandı. Zalikel ibilu. Bu develer toplandı. Zalike yani bu. İşaret yani şu. Bu şu manalarına geliyor. Demek ki cemaatül ibile, develeri topladım. Fectema'a zalikel ibilu. Bu develer toplandı. İctema'a toplandı. Zalikel ibilu, bu develer. Demek ki bu kalıpta ne için? Mutavaat için. Yani fi'l-i mutaaddinin meydana getirdiği eseri ifade etmek için. Fi'l-i mutaaddinin meydana getirdiği tesiri, meydana getirdiği eseri ifade etmek içindir bu kalıpta. Buna ne diyoruz? Mutavaat diyoruz. Buna mutavaat diyoruz. Evet.
İkinci kalıbı da öğrendik. Gerçi bu kısaydı ama üçüncü bab biraz uzun olabilir. Biraz değişik olabilir. Ona geçmeyelim şimdi. Diğer dersimize bırakalım. Sadece böyle bir zihnimizde toparlayalım şimdiye kadar okuduklarımızı. Ne okuduk? 35 bab var dedik. 35 kalıp var dedik. Bu 35 kalıptan 6 tanesi sülasiye mücerret içindir dedik. Onları öğrendik. 12 tanesi sülasiye mezidufihi içindir dedik. 12 tanesi sülasiye mezidufihi içindir. Bu da 3 çeşide ayrılıyor. Birinci çeşit bir harf artarak oluşan kalıplardır. Bunlar 3 kalıpta, onları öğrendik. İf'al, tef'il, mufaale. Yani ef'ale yuf'ilu if'alen, fe'ale yuf'ilu tef'ilen, fa'ale yufailu mufa'aleten ve fi'alen ve fi'alen. O üç kalıbı öğrendik. Sıra geldi ikinci çeşide. İkinci çeşit neydi? Sülasinin üzerine, yani üçlü bir fiilin üzerine iki harf arttırılarak elde edilen kalıplardır, bablardır. Bunlar da toplam 5 babtır dedik. Toplam 5 bab var dedik. Bu bablardan birincisi infial babı gördük. İnfeale yenfeilu infialen. Bugün neyi gördük? Bugün ikincisini gördük. İfteale yefteilu iftialen. Evet, bugün ikincisini gördük. Demek ki 3 kalıp daha göreceğiz. İkinci çeşit bitecek. Ondan sonra üçüncü çeşide geçeceğiz. Ondan sonra rubai fiili göreceğiz mesela. Yani dörtlü fiil. Dört harfli fiil kalıbını göreceğiz. Şimdi üçlüleri görüyoruz. Yani üçlülerin mücerret olanı, bir de mezidu fihi olanları görüyoruz. Bir de dörtlü fiil var. Dört harfli fiil var. Onun da mücerredi var, mezidu fihisi var. Mülhak fiilleri göreceğiz ve bazı bilgilerden sonra inşallah bina kitabını bitireceğiz. Fakat sabırla derslerimize devam etmemiz lazım. Hiçbir şey anlamasak bile veya az anlasak dahi devam çok önemlidir. Devam edersek mutlaka ileride açılacağız. Güzelce öğreneceğiz inşallah. İlimde ve her şeyde sabır lazım. Özellikle ilim öğrenmekte. Sabırsız adam öğrenemez, mahrum kalır. Devam etmeyen adam mahrum kalır. Mühim olan devam etmektir. Az da olsa sürekli okumak en önemlisidir. Evet. Şimdi ibareyi okuyorum. Düzgün ezberlemeniz için. El-babu sani ifteale yefte'ilu iftialen. Mevzunuhu ictema'a yectemi'u ictima'an. Ve alametuhu en yekune madihi ala khamsati ahrufin bi ziyadetil hemzeti fi evvelihi ve ta'i beynel fa'i vel ayni. Ve bina'uhu eydan lil mutava'ati. Nahvu cema'tul ibile fectema'a zalikel ibilu. Mümkün mertebe kitabın tümünü ezberleyin. Zaten hep birbirine benziyor ibareler. Bina aslında çok kolay bir kitap. Çok kolay bir kitap. Ben şahsen binayı okumadım. Yani bana ders veren hocam emsileden beni direkt izziye atlattı. Binayı daha sonra, yani Arapçayı biraz kavradıktan sonra, Arapçayı yavaş yavaş çözdükten sonra, kendi kendime kitapları anlamaya başladıktan sonra binayı bir gözden geçirdim. Baktım çok kolay bir kitap ve bir günde hepsini ezberledim. Tabii o zaman anladığım için, manasını anladığım için ve bir de bablar hep birbirine benzediği için hep aynı kelimeler geçiyor içinde. İşte ve binauhu litta'diyeti ve yahut bina mesela alametu en yekune madi ala hamseti harfin, alametu en yekune madi ala erbaati harfin. Hep birbirine benzer kelimeler geçtiği için çok kolay.
Bir günde ezberlenebilecek bir kitap. Tabi şimdi siz yapamazsınız bunu. Çünkü anlamıyorsunuz. Zor dersi anlıyorsunuz. İleride mesela Arapçayı öğrendiğiniz zaman ezberlememişseniz bile bir günde Allah'ın izniyle, belki bir günde olmasa da 3-5 günde, bir haftada ezberlenebilecek bir kitap. Yani Bina böyle zor bir kitap değil. Ama başta belki biraz size zor gelebilir. O da çalışmakla, azimle öğrenilir inşallah. Şu husus çok önemli. Yani binada en önemli husus bu kalıplara dilinizin alışmasıdır. Bu bablara. Yani feale yef'ulu, feale yef'ilu, feale yef'alu. Bu kalıpları bileceksiniz. Bir de bu mezidu fihi kalıplar mesela. Mezidu fihi kalıplar neydi? Ef'ale yuf'ilu if'alen. Fe'ale yuf'ilu tef'ilen. Fa'ale yufailu mufa'aleten ve fi'alen ve fi'alen. Bu kalıplara veya örneklerine mesela. Ekreme yukrimu ikramen. Ferraha yuferrihu tefrihan. Katele yukatilu mukateleten ve qitalen ve qitalen. Veya inkesere yenkesiru inkisaren mesela infeale yenfeilu infialen. Veya içtema'a yectemi'u içtima'an, yani ifteale yefteilu iftialen. Bu kalıpları mutlaka dilinizin alışması lazım. Bu kalıplara mutlaka dilinizin alışması lazım ki ileride zorluk çekmeyesiniz. Bu da bol tekrarla olur. Bol bol tekrar edin. Bol bol deyin ki ef'ale yuf'ilu if'alen, ef'ale yuf'ilu if'alen, ekreme yukrimu ikramen, ekreme yukrimu ikramen. Böyle. Fe'ale yuf'ilu tef'ilen, ferraha yuferrihu tefrihan. Böyle bol bol tekrar ederek ve değişik fiilleri bu kalıplara getirerek öyle çalışa çalışa iyice öğrenmeye çalışın. Cenab-ı Hak hepinizi muvaffak etsin inşallah.